Savunmaa Haber sunar.
Son dakika, Afganistan'da direniş orada toplanıyor. Taliban'a meydan okudu. Pazar günü başkent Kabil'e giren Taliban yirmi yıl sonra Afganistan'ın kontrolünü fiilen ele geçirdi. Taliban'ın yeniden yönetime gelmesi ile binlerce sivil ülkeden kaçmanın yollarını ararken, ülkedeki direniş hareketi Pencşir vilayetinde toplanıyor. Hükümetin ağır silahları sevk ettiği vilayet adeta direnişin son kalesi konumunda. İşte vilayetten gelen son görüntüler. Dünya pazar günü Taliban'ın Kabil'e girmesi ile birlikte günlerdir tabiri caizse Afganistan ile yatıp kalkıyor. Bölgeden gelen haberlere her saat bir yenisi eklenirken, Taliban'a karşı başlatılan direniş hareketi ile ilgili de dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Yönetimi fiilen Taliban'a kaptıran Afganistan hükümetinin son emrinin pek çok ağır silahın bu vilayete taşınması olduğu belirtiliyor. Bölgeden gelen son görüntülerde vilayette hükümete ait helikopterlerin olduğu ve ağır silahlı direnişçilerin kentin güvenliğini sağladığı görülüyor. Aynı görüntülerde Afgan güvenlik güçlerine ait, Humvee tipi silahlı askeri ciplerin vilayetteki stadyumun önüne toplandığı görülüyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Amrullah Salih, Taliban'a karşı direnişin fitilini dün ateşlemişti. Cumhurbaşkanı Gani'nin ülkeden kaçması sonrası kendisini geçici Cumhurbaşkanı ilan eden Salih, Pencşir vilayetine geçmiş ve tabiri caizse Taliban'a meydan okumuştu. Salih, Taliban'a teslim olmayacağını söylemiş ve savaşacağına söz vermişti. Salih Twitter hesabından yaptığı yazılı açıklamada şu ifadelere yer vermişti. Beni dinleyen milyonları hayal kırıklığına uğratmayacağım. Taliban ile asla aynı çatının altında olmayacağım. Asla. Amrullah Salih, Taliban'a karşı direnişin yeni lideri olarak gösteriliyor. Ancak vilayetteki savaşçı sayısı ve askeri gücün boyutu net olarak bilinmiyor. Direnişin son kalesi olarak anılan vilayet bin dokuz yüz doksanlardaki iç savaş sırasında Taliban'a karşı verdiği mücadele ile adından söz ettirmişti.